Hepinize merhaba. Bu konularımızdan açısal momentum konusunu işleyeceğiz. Biraz daha sözel ağırlıklı bir konudur arkadaşlar. Bazı terimleri bildiğimiz zaman çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir konudur diye söyleyebiliriz. Şimdi bakalım ne anlatıyor bize hep beraber. Çembersel hareket yapan cisimlerin dönme eksenlerine göre torklarına açısal momentum denilir ve L ile gösterilir. Bakın L'nin üstünde ne işareti var? Dikkat edin, vektör işareti var. L noktasal cisimlerde M ve R olarak açılmış şeklini gösterebilirsiniz. Ya da I çarpı W. W burada açısal hızlı çembersel hareket konusunda görmüştük. L ise burada nedir arkadaşlar? Gene açısal momentum. Şimdi burada bir görmediğiniz bir şey var. Eylemsizlik torku. Eylemsizlik torku biraz sonra değineceğiz. M R kare ile orantılıdır. Biz de sorularda bunu söylemek zorundalar ya da bize bunu bulduracaklar diyebiliriz. Açısal momentumun yönünü bulurken sağ el kuralı uygulanır. Fakat saat yönüne ve saat yönünün tersine hareketleri tanımlayıp açısal momentumun da yönü bulunabilir. Şimdi arkadaşlar sağ el kuralına göre açısal momentumun yönünü buluyoruz. Sağ elimizi çiziyoruz. Dönme yönüne göre elimizi döndürmeye başlıyoruz ve çıkıyor. Fakat tabii ki buradan bunu göstermesi biraz zor. O yüzden biz de saat yönü ve saat yönünün tersine, yani ezber olan bir bilgi olarak söyleyeceğiz. Şimdi eğer ki cismim bu yöne dönüyorsa, bakın ne tarafa doğru dönüyor? Saat yönüne doğru dönüyor. Saat yönüne doğru dönüyorsa arkadaşlar bilin ki artık açısal momentumun yönü çarpıdır. Yani ne demek istedim çarpı diyerek sayfa düzleminden içeriye doğru. Eğer ki saat yönünün tersine dönüyorsa, o halde saat yönünün tersine dönüyorsa arkadaşlar bilin ki açısal momentumun yönü ne olacaktır? Nokta olacaktır. Yani bize doğru geliyor diye söyleyeceğiz. Bunu böyle ezberlerseniz daha kolay gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi eylemsizlik torku veya eylemsizlik momenti diye söylenen yere gelelim arkadaşlar. Şimdi eylemsizlik momenti I ile gösterilir. M R kare ile orantılıdır. Bazı yerlerde M R kare eşittir diye duyabilirsiniz. Sorularda değişecektir arkadaşlar bunlar. Mesela silindirinki uzun bir silindir ise 1/3 M R kare olarak geçerlidir filan. Bu birçok şekle, geometrik cismin şekline göre değişir. Bizim en çok bilmemiz gereken şey M R kare ile orantılıdır. Cisimlere göre değerler değişiklik gösterebilirler. Dönme ekseninden uzaklaştıkça eylemsizlik torku artar. Dönme ekseni burası değil mi? Siz buradan uzaklaştıkça I'mız artacaktır diyor. Yani şöyle döndüğünü düşünün diyor. Ne oluyor arkadaşlar? Yarıçap artıyor değil mi? Ben m r kare ile orantılıdır dediğimde bu arttığına göre o zaman orantılı bir şekilde I'nın da ne olması lazım? Artması gereklidir diye söylüyoruz. Şimdi açısal momentum korunumuna geçelim. Açısal momentum neymiş? Eğer dışarıdan net bir kuvvet etki etmiyorsa açısal momentum korunur. Yani ilk momentumda son momentum birbirlerine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Fakat arkadaşlar doğada korunan birçok şey var. Mesela kütle korunur, yük korunur, çizgisel momentumu koruduk, açısal momentum korunur, enerji korunur. Bakın bunlar hep doğada korunan şeylerdir. Şimdi aşağıya şey yazmışız. Bir buz patencisi örneği diye yazmışız. Şimdi anlatalım buz patencisi örneğinde ne demek istediğimizi. Gözümüzde canlandırın. Bir buz patencisi dönmeye başladığı zaman, kendi ekseninde dönmeye başladığı zaman dikkat edin arkadaşlar, kollarını kapattıkça ne oluyor? Daha hızlı dönmeye başlıyor. Yani aslında şimdi bizim açısal momentumumuz neydi? Buradan düşünelim. I çarpı W'ydu değil mi? Şimdi dışarıdan hiçbir etki olmadığına göre açısal momentum ne yapacaktır? Korunacaktır. Bunun hiçbir değişikliği yok. Aynı olarak kalacaktır. Bu durumda kollarını kapattığı zaman yarıçapını azaltmış mı oluyor? Azaltmış oluyor. Yarıçapı azalırsa I da bununla orantılı bir şekilde azalacaktır. Böylelikle daha hızlı dönecektir kendi etrafında. Kollarını açtığı zaman da ne oluyor arkadaşlar? Dikkat edin, yavaşlıyor. Neden? Yarıçap artıyor. Yarıçap artınca I büyüyor. Yani eylemsizlik momenti büyüyor. Bu sefer de açısal hızı ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor diye söyleyebiliriz. Evet, bir numaralı sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılmış eşit yarıçaplı düzgün dairesel levhalar eşit büyüklükte delikler açılıyor. IX, IY ve IZ eksenlerine göre eylemsizlik torkları. I'ları ne ile orantılıydı? R'lerle orantılıydı. Arkadaşlar tam orta noktasından çıkartmışlar. Yani bunun yarı çapında bir değişiklik yok. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar şu noktadan çıkartmışlar. Buraya geldiğimiz zaman ise bu noktadan çıkartmışlar. Yani burada daha yakından çıkartmışlar. Yarıçap daha az azalmış demektir. Bunda ise daha uzaktan çıkartmışlar. Yarıçap daha fazla azalmış demektir Z'ye göre. Bu durumda arkadaşlar ne diyeceğiz? En büyük eylemsizlik torku X'te, sonra Z'de, sonra ise ne olacaktır? Y'de olacaktır. Tamamen nelere bakıyoruz? Çıkartılan noktaların kütle merkezlerinden uzaklıklarına bakıyoruz. Ne kadar uzaktaysa o kadar yarıçapı etkilemiş demektir diye düşünüyoruz. 2 numaralı sorumuza bakalım. O noktası etrafında sabit W açısal süratiyle dönen platforma M kütleli cisim yavaşça yapıştırılıyor.
Bundan sonra platformun açısal sürati V2 oluyor. Eylemsizlik torku artar. Bir kere bu sefer yarıçap değişmedi ama ekstradan sisteme kütle geldi değil mi? Kütle geldiğine göre eylemsizlik torku m kare ile orantılı olduğuna göre ne olacaktır? Artacaktır. Açısal momentum. Şimdi açısal momentumla ilgili ne söyleyebiliriz? Dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmediği sürece açısal momentumda bir değişiklik ne olacaktır? Olmayacaktır diye söylüyoruz. Sonra devam edelim. Birincinin açısal hızı ikincinin açısal hızından daha büyüktür. Ya da şuradan yola çıkarak söyleyebiliriz. L eşittir I çarpı W muydu? W'ydu. Şimdi ben eylemsizlik torkunu arttırdım değil mi? Dışarıdan bir etki olmadığına göre L korunduğuna göre açısalımız hızımız ne olması lazım arkadaşlar? Azalması lazım. Bu durumda V2'nin açısal hızı veya sürati dönme ekseni olduğu için aynı olacaktır bunlar. O zaman ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz. 3 numaralı sorumuza geçelim. Şekildeki dairesel tablo üzerinde sürtünmesiz düşey eksen etrafında yatay düzlemde sabit W açısal hızıyla dönerken K noktasında bir kişi L noktasında yavaşça yürüyor. Şimdi yavaşça yürüdüğümüz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz yarıçapımızı azaltıyoruz değil mi? O zaman eylemsizlik torkunun da ne olması lazım? Azalması gerekir. Şimdi yarıçapı azaltıyorsam dışarıdan bir etki yok. I çarpı W. Değil mi? Dışarıdan bir etki yok. Bu değişmiyor. Bunu azalttım. O zaman açısal süretinin ne yapması lazım? Artması gerekir diye söylüyorum. Açısal momentum dışarıdan etki olmadığı için ne olacaktır? Korunacaktır diyoruz. 4 numaralı sorumuza bakalım. Sürtünmesiz bir borudan geçiren ipin ucuna M kütleli cisim bağlanarak 2R yarıçaplı yatay yörüngede çembersel hareket yaptırıyorlar. F kuvveti arttırarak diğer yarıçaplı yörüngede dönmesi sağlanırsa, F kuvvetini arttırıp burada dönmeye başladım artık. Tamam, burada dönmeye başladım. O zaman tork azalır. Tork azalırsa sürat artar, açısal momentum ne olacaktır? Değişmeyecektir. Bakın 3 tane soru çözdük. 3 tane soru da aslında birbirinin çok benzeriydi. Şimdi 5 numaralı sorumuza bakalım. Ne diyor? O merkezi dairesel tabloda W açısal hızıyla yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken M kütleli macun tablo üzerine serbest bırakıldığında yapışıyor. Tablonun açısal momentumu azalır diye söylüyor. Açısal momentum neydi arkadaşlar? L diye söylüyordu. Değil mi? Bakın yalnız tablanın diye söylüyor. Tablanınki azalacaktır doğru. Çünkü dışarıdan bir kuvvet aldı ama M kütlesi de bunu tamamlayacağı için açısal momentum ne olacaktır? Korunacaktır. Yalnız tablanın eylemsizlik momenti değişmez. Yalnız tablanınki değişmez. Değiştiren kim? Dışarıdan gelen M kütlesidir. Arttıran, bütün sistemi arttıran bu olacaktır. Bu da doğru. Tablanın açısal hızı azalır.
Ne olacaktı? Dışarıdan kütle aldım, yavaşladım. O yüzden tabla sisteme göre daha yavaş dönmeye başlayacaktır. Çünkü M kütlesininki gelecektir. Bu da doğru. Çok güzel bir sorudur arkadaşlar. Bu sistemi düşündüren bir sorudur. Yani siz dışarıdan sisteme bir macun eklediğinizde buradaki bütün korunan şeyler aslında sistemin korunan şeyleridir. Kendileri kendi içlerinde değişikliğe uğrayabilirler. Evet. Şimdi arkadaşlar bu konunun devamında kütle çekim dediğimiz bir konumuz söz konusudur. Ne diyor kütle çekimde? Hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın, iki tane gezegen birbirlerini çekiyor da olabilirler, itiyor da olabilirler. Fark etmeyecektir. Biri kendisine doğru F1 ile çekiyorsa öteki de kendisine doğru F1 ile çekecektir. Yani F1 ile F2'nin büyüklükleri birbirine eşittir. Fakat şununla karıştırmayın lütfen arkadaşlar. F1 ve F2 vektörel olarak hiçbir zaman birbirlerine ne olacaktır? Eşit olmayacaktır diyor. Ve kuvvetin formülünü de yazmışlar. G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare. M1 ve M2 kütleleri gezegenlerin. G zaten evrensel çekim sabiti 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11'lik bir değere sahipmiş. D ise bu çok önemlidir arkadaşlar. Kütle merkezleri, yani bakın nerelerden çizmiş D'yi, buralardan çizmiş. Bazen sorularda şöyle yapıyorlar. Şuraya 2R diye söylüyorlar. Şu yüzeyler arası mesafe 2R diyorlar. Bir de yarı çaplarını veriyorlar. Biz hemen gidiyoruz 2R'yi almaya çalışıyoruz. Ama yarı çaplarını da ne yapmamız lazım? Sorunun içerisine dahil etmemiz lazım. Evet. Bir de arkadaşlar günümüzde kullandığımız hep G10'dur diye aldığımız bu yer çekim ivmesinin hesaplanması dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Aslında basit bir yöntemimiz var. Direkt bunun formülünü bilsek, yani ispatı yukarıda görüyorsunuz zaten biz yaptık. F eşittir mg'den yola çıkarak dedik. F yerine de m çarpı m1 çarpı r kare çarpı m dedik. Bunları götürdük ve yer çekim ivmesinin neye bağlı olduğunu gördük. Gezegen çekim sabitine, bulunduğu gezegenin kütlesine ve bulunduğu gezegenin yarıçapının karesine ihtiyacımız olduğunu gördük. Ayrıca arkadaşlar şunu da görebilirsiniz. Öz kütleye bağlı da olarak gelir. O da arkadaşlar K, R, D olarak karşınıza çıkacaktır. K burada bir sabittir. Gene tıpkı G gibi bir sabittir. R gene gezegen yarıçapı, D ise o gezegenin öz kütlesi olarak karşınıza çıkacaktır diyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının 3 katı, kütlesi dünyanın kütlesinin 4 katı. Buna göre çekim ivmesi dünyanınkinin kaç katı? Şimdi bu dünya olsun. G eşittir G M bölü R kare dedim, değil mi? Bu dünya. Hemen arkadaşlar öteki gezegeni yazalım. Buna da GX diyelim. G çekim ivmesini yazdık. Değil mi? Sonra dünyanın yarıçapının 3 katı, yani 3R'nin karesi.
Kütlesi ise dünyanın 4 katı. Yani 4M diye yazdık. Buradan ne gelir? 4 bölü 9 G M bölü R kare gelir. G yerine de küçük G'yi yazabiliriz değil mi? Yani dünyanın 4 bölü 9 katına eşdeğermiş bu gezegenin kütlesi. Evet arkadaşlar, bir notumuz var. Bu notumuz daha önceki senelerde sınav sorusu olarak da karşımıza gelmişti. Tekrar gelme olasılığı yüksektir çünkü burayı bayağı bir severler diye söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bu bulunduğumuz gezegen Dünya. Şimdi yer çekimi nasıl başlıyor? Bakın sıfır noktasında yer çekimi de nereye geliyor? Sıfıra geliyor. Sonra şuraya bir R yarıçapı atalım. R yazdık. Şimdi ben G yer çekim ivmesini nasıl bulmuştum arkadaşlar? G M bölü R kare diye bulmuştum değil mi? Bu formül yüzeyden itibaren işliyor aslında. Yani siz buraya kadar yer çekim ivmesini belirlediğiniz zaman arkadaşlar yüzeye kadar işliyor yarıçapı. Sonra bakın doğru parabolik olarak azalmaya başlıyor. Bu işliyor. İçeride başka, burası gezegenin içi, burası gezegenin dışı. Gezegenin dışında bu formül. Gezegenin içinde ise arkadaşlar bir artış olacaktır. Nasıl bir artış olacaktır? Yarıçap nasıl bir artış olacaktır diye söylersek arkadaşlar yarı doğru orantılı bir artış olacaktır. Yani içeride şu şekilde olacaktır. Mesela şurasını şuraya G derseniz şurası G bölü 2'dir arkadaşlar. Bakın 0, G bölü 2, G orta noktası diye bölüyorum. Buradan da bir tane alırsanız bu noktada G bölü 4 olacaktır. Eşit uzaklık olarak söylüyoruz. Yani dışarıda farklı, içeride farklı. Hatta şunu şöyle de yapabilirsiniz. Yüzeye yaklaştıkça artar. Dışarıdan da içeriden yüzeye yaklaştıkça ne olacaktır? Artar olacaktır. Evet arkadaşlar, 8 numaralı sorumuza devam edelim. K cismini bilinmeyen bir gezegene götürüp dinamometre ile tarttığımızda 24 Newton geliyor. Yani biz dinamometre tarttığımızda arkadaşlar ağırlığını buluyoruz. O zaman MK çarpı gezegen neymiş arkadaşlar? 24 Newton. Zaten bana bakın aşağıda gezegenin yer çekimini vermişler değil mi? 6. O zaman K'nın kütlesinin kaç çıkması lazım? 4 çıkması lazım. L kütleli başka bir cisim dünyada tarttığımızda ise 30 Newton geliyormuş. Hemen yazalım. ML çarpı dünya. Bu da ne kadar geliyormuş arkadaşlar? 30 Newton geliyormuş. Ne kadardır arkadaşlar dediğimiz zaman G dünyası 10 değil mi? O zaman ML'si de ne gelecektir? 3 gelecektir. Bize K cisminin L cismine oranını soruyor. Ne gelmeli? 4 bölü 3 gelmeli diyoruz.
Evet, 9 numaralı sorumuzla devam edelim. O merkezi bir gezegenin X, Y, Z noktalarında çekim ivmeleri sırası GX, GY ve GZ'dir diye söylüyor. Buna göre sıralayın. Az önce bir taktik vermiştim. Ne dedim? Yüzeye doğru gittikçe artacaktır. Şimdi arkadaşlar mesela bak uzaklıklar eşit. Buraya G dersem burası 2 kat uzaklık olduğu için 2G olacaktır. Burası ise 3 kat uzaklık olduğu için hani dışarıda G M bölü R kare ile çarpıyordum. Yani G bölü 9 olacaktır burası arkadaşlar. O halde en büyük kim oldu? Y oldu. Sonra kim oldu? X oldu. Sonra kim oldu? Z oldu diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, gezegen etrafında dönen uyduların hızlarıyla devam edelim şimdi. Arkadaşlar bir tane gezegenimiz var. Bu gezegen bu uydu etrafında ne yapıyor? Dönüyor diye söylüyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz diye baktığımız zaman genellikle arkadaşlar ne kadar uzaklaşıyorsak, buradan şurada bakın şekil olarak göstermişiz. Ne kadar uzaklaşıyorsak uzaklaştığımızın kökünü alıp bölüyoruz. Bakın burası V, V bölü aslında R'nin kökü. Sonra 2R kadar uzaklaşmışız. V bölü kök 2. Sonra 3R kadar uzaklaşmışız. V bölü kök 3. Yani arkadaşlar biz mevcut gezegenden uzaklaştıkça hızımız azalır. Yaklaştıkça hızımız artar. Bu durumda arkadaşlar uzaklaştıkça hızımız azalıyorsa aslında o uydunun kinetik enerjisini azaltmış oluyorsunuz. Ne olur? O halde kinetik enerjisi azalırsa potansiyel enerjisi ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Bunu Kepler yasalarında biraz sonra zaten bu kısmına değineceğiz diye söylüyoruz. Evet, 10 numaralı sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Dünya güneşin etrafında eliptik yörüngede hareket ettiği için güneşe olan uzaklığı sürekli değişmektedir. Buna göre dünyanın güneş etrafındaki hareketi boyunca açısal momentumun büyüklüğü ve çizgisel momentumun büyüklüğü için ne söylenebilir? Bir kere açısal momentumu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Korumamız lazım. Çünkü neden? Şimdi dünyadan uzaklaştıkça yörüngenin yarıçapı artmış oluyor. Yörüngenin yarıçapı artarsa açısal hızımın azalması lazım. Çünkü açısal momentum ne yapacaktır? Korunacaktır. Fakat çizgisel hızım, benim çizgisel hızım arttığı için veya azaldığı için yaklaşık uzaklaştığım için bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Çizgisel momentum ise devamlı olarak bir değişkenlik gösteriyor. Bakalım, açısal ve çizgisel momentumun sürekliliği sabittir. Değil. Açısal momentum büyüklüğü sabit, doğru. Çizgisel momentum büyüklüğü ise değişken olmalıdır, doğru. Çizgisel momentum sabit, yanlış. Açısal momentum değişmez, yanlış. Açısal ve çizgisel momentum sürekli değişkendir, yanlış. Açısal momentum korunacaktır. Çizgisel momentum ise ne olacaktır? Hızı değişken olduğu için devamlı suretle değişecektir diyoruz. Ve Kepler yasalarına gelelim arkadaşlar. Kepler yasaları nedir diye sorduğumuzda 3 tane Kepler yasasıyla karşılaşacağız. Yörüngeler yasası, Periyotlar yasası ve alanlar yasası. Bu üç yasa da çok basit bir şekilde işler arkadaşlar. Birinci yasa yörüngeler kanunu. Güneş sistemi her gezegen odakları birbirinde bir güneş bulunan elips şeklindeki eliptik bir yörüngede ilerler. Bu yörüngeler birbirlerini asla kesmezler. Bu önemli. Zaten güneş sistemindeki gezegenlerimiz hareketlerini ne yapıyorduk? Daha önceden tahmin ediyorduk. Nasıl tahmin ediyorduk? Hepsinin belirli bir yörüngesi var ve hiçbir yörünge diğer yörüngeyi ne yapıyor? Kesmiyor. İşte bu yasayı ne diyoruz? Yörüngeler yasası diyoruz. İkincisi ise alanlar yasası arkadaşlar. Diyor ki bize burada eşit zamanda eşit alanlar süpürürler. Yani M'den N'ye gelme süresi T2, K'dan L'ye gelme süresi T1'e eşit ise arkadaşlar buradaki bu iki alan S1 ve S2 birbirlerine eşittirler. Bu da bir sonuç doğuruyor. Şimdi arkadaşlar bu alanla bu alanı birbirine eşitlemek için güneşe yakın olan tarafta daha hızlı hareket söz konusudur. Burada ise daha yavaş hareket söz konusudur. Ama enerjiyi koruyacağım için burada yavaş gidiyorsam eğer arkadaşlar ne olacaktır? Buranın potansiyel enerjisi daha büyük olacaktır. Kinetik enerjisi daha küçük olacaktır. Burada ise kinetik enerjim daha büyük olacaktır. Potansiyel enerjim daha küçük olacaktır. Böylelikle enerji korunumunu da sağlamış olacağım. Bilmemiz gereken şey alanlar yasası ile ilgili eşit zamanda eşit alanlar süpürürler. Yakın olan tarafta daha hızlı bir hareket söz konusudur. Bir yasamız ise arkadaşlar güneşe yakınlık ve uzaklık yasası, yani bir oran var arkadaşlar. Biz buna sabit oran diyoruz. R küp bölü T kare oranı bütün gezegenler için, güneş sisteminde bulunan bütün gezegenler için eşittirler. Bu ne demektir arkadaşlar? Bir gezegenin yarıçapının küpü ile o gezegenin periyodunun karesi her zaman aynı sabitlikteki sayıyı verir diye söylüyoruz. Hemen bakalım. Güneş etrafında dönen gezegenlerin KLM noktalarında güneşe olan uzaklıkları R1, R2, R3'tür. En uzakta olan R3, sonra R2, sonra R1'dir. Buna göre bana hızlarını sıralayın diyor. En yakın kimse arkadaşlar o en hızlıdır. O zaman VK en hızlı. Sonra kim arkadaşlar? VM, ikinci hızlı VM. Sonra kim arkadaşlar? VL olacaktır. Uzak olan en yavaş olacaktır diyoruz. Ve 12 numaralı sorumuzla arkadaşlar konumuzu bitirelim. Türdeş disk üzerindeki çocuk Y üssü ekseninde etrafında W açısal hız ve L açısal momentumu ile dolanmaktadır. Çocuk elinde bulunan M kütleli cismi bir yayın ucuna bağlayıp eliyle itiyor. Cisim bir süre sonra tekrar eline geliyor.
Buna göre M kütleli cisim bir yönünde ve iki yönünde hareket ederken açısal hız büyüklüğü ve açısal momentum büyüklüğü için ne söylenebilir? Bir yönünde W azalır diye söylüyor. Şimdi siz bir yönüne doğru götürdüğümüzde yarıçap arttırıyor muyuz? Arttırıyoruz. Açısal momentumu ne yapmaya çalışıyoruz? Korumaya çalışıyoruz. Açısal momentumu koruduğumuz zaman o zaman çizgisel hızımızın ya da açısal hızımızın ne yapması lazım? Azalması gerekir. İki yönünde L artar diye söylüyor. Bu kesinlikle yanlış bir bilgidir. Çünkü açısal momentum korunacaktır. Bir yönde L değişmez. Bu da doğrudur. İki yönünde ne yapıyor arkadaşlar? Gelirken yarıçap azalıyor. Yarıçap azaldığı için açısal hızın ne yapması lazım? Artması gereklidir diye söylüyoruz. O zaman doğru cevap ne olacaktır? 1 ve 3 olacaktır diyoruz.